Merhaba sevgili izleyiciler, iPhone yedi Plus'ta deneyimlerim devam ediyor. Telefon elime geçeli yaklaşık iki hafta olmak üzere ve bazı sorunlarım var. Bunlardan bir tanesi şurada operatörün adı yazmasına rağmen, e, benim maalesef telefonlara cevap veremiyor oluşum. Bu ne demek? Şimdi, e, Seda'dan rica edeceğim. Sevgili eşim beni bir arasın. Şu anda yan tarafta beni arıyor. Gördüğünüz gibi üç tane, e, ne diyelim ona, diş mi diyelim artık, G S M operatörünün simgesini görüyorsunuz. Ki altı S Plus'ta şu anda evin bu bölümünde herhangi bir çekme sorunu yoktu. Ama şu anda
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Sinyal sesinden sonra kendi tarifiniz üzerinden mesajınızı bırakabilirsiniz.
böyle. Yani daha da fazla aramaya gerek yok. Gerçekten çok büyük sıkıntı benim için. Çünkü beklediğim çok acil telefonlar oluyor ve beni arayan kişiler genelde ulaşamıyor. Birkaç saniye sonra, birkaç dakika sonra bana bir S M S geliyor ve gelen S M S'te de işte sizi şu aramıştı, telefonunuzun açık olduğu bilgisi artık ulaştırılıyor diyor. Bir diğer sorunum var. Bu arada altını çizerek söyleyeyim. Yani bu sorun zannediyorum herkeste yok. Belki de sadece bana gelen telefona özel bir sorun olabilir. Şimdi şurada yüzde doksan beş şarj. E, diyelim ki yüzde ellilerde falan olsun ve ben bunu gece şarja koymadan yanıma bırakayım. Sabah uyandığımda telefon kapalı oluyor arkadaşlar. Yani alarm birkaç defa kurdum hemen şuradan ama çalmadı. E, sebebi de şarj tamamen bitiyor. Şeye bakıyorum ayarlardan, e, pil hangi uygulamalar kullanıyor onlara bakıyorum ve kullanan uygulamalar arasında hani öyle çok kritik bir uygulama yok. İşte iMovie'de film düzenledin de internette saatlerce kaldın da falan öyle çok ciddi bir uygulama da yok. Bu enteresan bir sorundu. Bu deneyimimi ben sizlerle paylaşayım dedim. Gerçekten çok güzel bir telefon. Özellikle mat siyah çok da sevdiğim bir renk. Ee, kamerası çok iyi. Birçok başarılı özelliği var. Zaten inceleme videomuzda bunu sizlerle paylaşmıştık. Ama kısa süreli kullanım deneyimimde iki tane kronik sorunum var. Bu videoda sizlerle birlikte bu problemleri paylaşayım dedim. Evet sevgili dostlar, bir sonraki ShiftDelete nokta net videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.